Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Sırt çıkarttım. Kutu biriktirdim iyice arkadaşlar. Sırt çıkardım. Muhteşem bir hesap oldu arkadaşlar ya. Ama canımı sıkan bir şey var. Bakın bende search var ya. Şu öldüğün çık 607 kupa. Basıyorum. Efsanevi. Bakmıyorum. Efsanevi. Bu sen de ona nasıl çıktı? Kafa sorun bu. Sorunum bu. Neyse. Şimdi bunu bir çağıralım arkadaşlar. Şu arkadaşı. Şimdi arkadaşlar. Hatta El Primo alacağım. Daveti reddedersen sen red, bana ne. Neyse arkadaşlar, bugün şimdi ilk kasa kırmacada ilk El Primo, sonra Pupsi Barley. Arkadaşlar neyse. Başladık. Başlamışız. O yanımda Dynamike var, güzel. Oha! <laughs> Karşımızdakiler noob, biz pro'yuz eğer. Prolar geliyor, kaçın. Şorra! Tane noob. Hello. Tamam, o bankayı yıktılar. Oha! Arkadaşlar çok güçlüyüz demek ki. Ne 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 ne. Aa, biri öldü. Sıkıntı yok. Yine de Dynamike. Dynamike. Ben sizden bu ulti kasayım. Aldınız oldunuz. Arkadaşlar bu deney başarılı. Güzel, El Primo ile uçup yenebiliyoruz. Arkadaşlar ya, keşke bana da efsanevi çıksa ama search'muş gurbetim. Bugün de 3 seviye yaptım. Barley çıktı. İlk elimi şeyde attım. Bunda başka el atmadım. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bekleyelim. Şarj 51. Arkadaşlar neyse, şimdi Pupsi ile. Aha, Pupsi dedi. Arkadaşlar bunları anlamıyorum. Işık, mum. Bu isimler nasıl isim be? Böyle bir ismim olsa mum diye ışık isim. Oho, o zamana ben öyle bir ismim olsa çok ağlardım. Neyse şöyle.
Arkadaşlar en kolay şey. Bunları kandıracağız. Frank abi bir klasik çal. Arkadaşlar çok komik oldu. Neyse bankaya atalım. Şimdi birisine bir vursam bakın. Bir vuruşumda ulti. Tamam. Ben bankaya ateş ediyorum. Oha ya. Bu kadar da noob musunuz? Oha. Allah'ım. Böyle nooblara Allah rahmet eylesin. Şimdi arkadaşlar bu Pupsi Barley'ni mükemmel oynadık arkadaşlar. Arkadaşlar bu video uzun olmayabilir. Olabilir de olmayabilir de. Karar veriyorum. Şimdi oyuna başlıyoruz. Vallahi bayağı dakika oldu. Neyse. Düşük kupa. Bunu kesin yenmemiz gerek. Baba Pro. Bunu yenmemiz gerek. Ya düşük kupa önceden gelseydin ya. Şimdi olur mu ki bilmem, neyse. Yine de mutluyum. Aa, Penny güzel, Baba Pro'yu sevdim. Biraz da sinir işareti yapayım arkadaşlar. Aa, Dynamike'la aynı fikirdeyiz. Dynamike bir teşekkür ederim. İki ulti basacaktım. Neyse arkadaşlar. Bunu yeneceğim arkadaşlar. Videoyu sonlandıracağım çünkü çok uzun bir video oldu. Bayağı uzun yani. Bana göre ama. Çünkü benim bazı dakikalarım var. Lan ultiyi bastırmadınız. 400 oha. Top sayesinde işe yaradı arkadaşlar.
Onu almalıydım arkadaşlar. Almam gerekti. Arkadaşlar ve son elimi kimle atayım arkadaşlar? Sizin için arkadaşlar Daryl. Arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bir de abone olup like atın yorumlara. Devam Hüseyin yazın arkadaşlar. Ben her zaman sizin için o zaman devam edeceğim arkadaşlar. Devam Hüseyin yazmayı unutmayın. Şimdi neyse. Devam Hüseyin bak. Devam Hüseyin. Arkadaşlar eğer bunu yazarsanız tabii ki de size mükemmel. Uf! Uf! Yuvarlanamadım. Of ya. Evet. Alıyoruz. Yeniyoruz. Ben ultiyi kullanmış mı sayılıyorum? Allah'ım ya. <laughs> Supercell kullanmamış saysaydın çok mükemmel olacaktı ama neyse arkadaşlar. Devam. Gani. Vur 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 vur. Aferin lan bul. Arkadaşlar bula aferin diyoruz. Bu elden sonra bitireyim arkadaşlar. Az sonra video atarsa ben bu videoyu boşuna çekmiş sayılacağım. Ve üzülme emojimi çıkaracağım eğer. 58, 59 sayılıyor. Ya ben neden ölüyorum? Aa bul. Aferin lan. Adam bul. Sen de dayak ye. Anca dayak ye. Ve aldım arkadaşlar. Arkadaşlar deney videoları da çekebilirim. Yani deney videosu çekebilirim. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ve search diyor. Bye bye diyoruz arkadaşlar ve bye bye arkadaşlar. Ben